En arkadan ben geliyorum. Bizliğimiz bile bizimdir. Aynı hoyratlıkta yaşayıp ansızın kayboluyoruz. Kimse görmesin halimizi. Kimse bilmesin ismimizi. Uzaklarda tutalım cismimizi. Şehrin yaşamayı unuttuğu her ıssız gece bizimdir. Dışarıda sürsün sis, kalıncaya kadar hissiz. Damarlarda kan dursun, akıp giden zaman dursun. Şurada bir can dursun, bir nefes sunsun aleme. Göklerde tanrıları duyursun. Kaybolan hayat bizimdir. Parçaladıkça akşamın hayalini, öldürelim özlemleri. Vakitsiz yitirdik aşkın beyanını. Dostlar meclisinde yer yok. Barındırmaz bu izanı. Barındırdığımız nizamı muhafaza edelim. Birbirimizi bilelim. Sizi sarsın şu iki elim. Olursak birbirimize yabancı, yaşanan oluruz yabancı. Olalım birbirimizin kazancı. Başka diyarlara bakalım gözlerimizin içinden. Gözlerin anlattığı bizimdir. Durmayın yağmurlar, hürlüğün timsali, damlaların ödünü. Her gün tekrar başlasın, bilinmeyenin kayıp günü. Asırların cengaver sürgünü, yarım bırakıp geçen ömrünü, eğlendiriyor gönlünü. El ele verip arayalım kaybettiğimiz her günü. Hatırladığımız bizimdir. Dört yandan yaklaşan akın, yükselir arşa yakın. Dostlar bir de siz bakın. Heyhat unutuluyoruz. Silinip yutuluyoruz. Anda tanın dengi, kırmızıya çalmış göğün rengi. Alalım bir derin nefes. İçimizdeki gergin kafes sahip çıkar tecrübeye. Benzemez tek bir mertebeye. Göğsümüzü dolduran hava bizimdir. Sığamadığınız dünya sizin olsun. Bu beyaz rüya bizimdir. Gece olur, uyursun. Yatağında uzanan bedenin yorulmuştur. Kağıttan gemilerimi batıran dalgalar yüreğinin denizinde durulmuştur. Sabah olur, kalkarsın. Bırak dalgaların sonuna dek kabarsın. Karşına çıkacak, gel üzerime diye haykıran. Koynuna sokulacağın bir dalga kıran.
Küçümsüyorum ölümü. O benden yalnız canımı alabilir. Ve bu can çok hırpalanmıştır. Fazla bir şey etmez. Ben ise onun çürümüş pençelerinden söküp alırım yaşarken nafile aradığım huzurumu.